Şu birkaç günde neler mi yaptık? Hayat kalitemizi arttıracak birbirinden kıymetli bilgiler edindik.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler öğrendik. Allah razı olsun.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Soruya gerek kalmıyor maşallah.
Sağlık problemlerimizin düzelmesine,
Bağırsaklarım çok güzel çalışıyor. Uyku düzenim şimdi daha böyle rüyalarımı hatırlıyorum. Çok güzel rüyalar görüyorum. Şu iki üç günlükte ne kadar fark etti? Elhamdülillah. Allah sizlerden razı olsun.
yollarımızın açılmasına sevindik.
Burnum boru gibi çok temiz. Aldığım nefesi hissediyorum şuralarımda falan. Nasıl mutluyum ama çocuk gibi.
Açıldı yani burnumun birazı. Tamamen tıkanıktı sanki.
Çok rahatladık.
Şimdi daha iyiyiz elhamdülillah.
Çalışmalarla daha mutlu ve daha enerjik hissettik.
Yaptıkça daha mutlu oluyorum. Yüzümden bile belli oluyor. İnsanlar soruyor zaten ne oldu senin yüzüne. <laughs> Ya enerjimden de çok belli oluyor.
Yollarımızın kesiştiğine şükrettik.
İyi ki sizi tanıdım. İyi ki o gün, o gün rastladım, o gün kayıt oldum. Sanki içimden böyle bir şey aktı.
Tamam.
Travma bulma ve şifalama çalışmasıyla kurtulabildiklerimize inanamadık.
Benim dizimde sorunum vardı. Sol dizimde.
Hı hı.
Ee, bükemiyordum. Şu anda yani şoktayım. Elhamdülillah. Dizimi bükebiliyorum. Kulağımdaki çınlama vardı.
Oo,
E, hafifledi. Ama bu ayağıma anlatamam size sevincimi şu anda. Ayağımı uzatamıyordum. Şu anda ayağımı oynatabiliyorum. Yani bu müthiş bir şey ya. Gerçekten. Allah sizden razı olsun.
evet.
Çok teşekkür ederim.
Belimin ortası ve boynum çok ağrıyordu. Bu seansa başlamadan önce de başladığımızda da. Ama sonunda, en sonunda bitti. Attık bitti. Hiç ağrı kalmadı şu anda. Hiçbir şey yok.
Muhteşem.
Belimdeki ağrı gitti, attım onu. Boynumdaki fıtık, belimdeki fıtık, çok rahatladım yani. Başım, her tarafım rahatladı. Bıçak gibi kesti ağrı denir ya. Bıçak gibi kesti. Hiçbir ağrım kalmadı.
Bağlarını güçlendirme çalışmasıyla çok duygulu anlar yaşadık.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Kardeşlerimi de sol tarafa koydum.
Ay, kıyamam sana ben.
Onunla bir konuşma yaptım. İnşallah.
İnşallah. Şimdi bakın bağkesme çalışmasında çok daha faydasını göreceksiniz. Bağ kesmede ne oluyor biliyor musunuz? Yıllardır görüşmeyen insanlar bir bakıyorsun ondan telefon gelmiş.
Öyle dua ettim.
Enerji günlüğümüze daha yeni başladık. Eğer sen de aramıza katılmak istersen yayınların hepsini senin için kayıt ettim. Şimdi kayıt olarak bize eşlik edebilir ve muhteşem deneyimler kazanabilirsin.